Duyunca herkes sınıfa gelmiş. Evet. Aa, ne oldu? Bugün sevgililer günü. Bugün ne ki? 14 Şubat. Aa. Ama bize göre sevgi günü öğretmen demişti. Evet, bize göre sevgi günü. Siz ne konuşuyorsunuz ya? Sevgi gününden bahsediyoruz. Bugün sevgi günü. Aa. Aa, bugün değil yarın. Bugün 13 Şubat. Aa, benim de kafam karışmış, evet. 14 Şubat'ta da öğretmen gelmeyecekmiş. Ben bilmiyordum. Kanka biliyor musun? LPS Şeker TV dedi. Ne dedi ne dedi? Ailemize cuma günü bir miniş gelecekmiş. İki tane. Ne? İki tane veya bir tane gelecekmiş. Wow. Monkey'in iç sesi. Üf, keşke benim de arkadaşım olsa. Baksana herkesin arkadaşı var. Birbirlerine kesin hediye alacak. Nı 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 nın, nı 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 nın. Ah, zil çaldı. Yarın için heyecanlı mısın? Evet, ben sana hediyeler alacağım. Neyse hadi çıkış zili çaldı. Ben gidiyorum. Ah, bugün ilk ben gelmişim. Neyse istediğimiz yere oturabiliyoruz en azından. Oturayım bari. Kankam da yanıma otursun. Yanına oturabilir miyim? Hayır, kankam oturacak. Oh, o zaman ben de şuraya oturayım. Biraz dikkat et. Kanka. Seni gördüm ama sen beni görmedin. Ne? Aynı servise yazdırdı annem beni. <gasps> Moruş kap Tosba ile bizim yerimize oturmuşlar. Neyse ben de şöyle geçeyim. Tosbik. Tosbik ben geldim. Hoş geldin. Biz de buraya oturacağız bari.
Ben de geldim. Benim kankam nerede kaldı? Aa, biz galiba yine aynı yerimizde oturacağız. Ben geldim. Oh. Arkadaşsız velet hala gelmedi. Aynen. Bence öyle demeyelim ya. Ay, teneffüste hediyeleşelim mi? Olur. Ah, çok geç kaldım. Doğru, bugün öğretmen yoktu. Üf, böyle ne yapacağız ki biz? Agubaga dugudigi. Akubaga kupu kupi. Siz ne konuşuyorsunuz ya? Agubaga kupu diye diye. <laughs> Gizli dilimiz. Part 2'yi merak ediyorsanız kanalımızda.